Sevgili arkadaşlar, üçüncü kelime ünitemize hoş geldiniz. Bu ünitemizde İngilizce'deki günleri, mevsimleri ve tarihleri nasıl yazacağımız, nasıl söyleyeceğimizi öğreneceğiz. Evet, İlk olarak günler, aylar ve tarihleri öğreneceğiz arkadaşlar. Days of the week, haftanın günleri. Evet, başlayalım. Pazartesi diyeceğiz arkadaşlar. Okuyuşuna dikkat ediniz. Monday, Tuesday, şimdi dikkat. Wednesday, Day'i okumuyoruz arkadaşlar. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ve Sunday. Tekrar hızlı bir şekilde okuyorum. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Evet, months of the year. Yılın ayları. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November ve December. Tekrar hızlı bir şekilde okuyorum. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November ve December. Şimdi mevsimler, dört mevsim. Arkadaşlar İngiliz İngilizcesi ile Amerikan İngilizcesi arasında fark var burada. Sadece sonbahar derken Amerikalılar fall diyor arkadaşlar. Fall. İngilizler ise autumn diyorlar. Evet, bakalım ilkbahar yaz, sonbahar kış diyeceğiz. Spring, ilkbahar. Summer, yaz. Autumn, İngilizler diyor fall, F-A-L-L diye yazılıyor. Sonbahar ve kış da winter. Bir daha okuyalım. Spring, Summer, Autumn, Winter veya Spring, Summer, Fall, Winter. Evet, özel günler. Christmas Day, Noel 25 Aralık Noel günüdür arkadaşlar. New Year's Day 1 Ocak. Your birthday doğum günün.
Evet, hemen bir notumuz var arkadaşlar. Haftanın günleri ve aylar büyük harflerle yazılır. Mevsimler büyük harfle yazılmaz arkadaşlar. Buna dikkat ediniz. Monday büyük harfle başlıyor. January büyük harfle başlıyor. Sağ bakalım. Spring, ilkbahar, summer, yaz, autumn, sonbahar, winter, kış. Evet, şimdi geldik alıştırmalarımıza. Diyor ki kelimeleri doğru sıralayın diyor. Ve kutucuklara rakamları yazın. Monday 1, Tuesday 2, Friday 5, Wednesday 3, Saturday 6, Thursday 4, Sunday de 7. Wednesday 3, Saturday 6, Monday 1, Friday 5, Tuesday 2, Sunday 7, Thursday 4. Evet, Spring Summer 3, 1, 4, 2. Spring, Summer, Autumn, Winter. Evet, şimdi bir de buradan başlayalım. 12, 3, 6, February 2, November 11, January 1, October 10, April 4, July 7, September 9, May 5, August 8. Evet, bu sıralamayı niye yaptığımızı biraz sonra tarihlerle daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Evet, diyor ki say the days of the week and the months in the correct order. Practicing the words. Evet arkadaşlar, ilk önce günleri söyleyeceğim. Daha sonra ayları söyleyeceğim. Lütfen iyi dinleyin ve siz de benden sonra tekrar etmeye çalışın videoyu durdurarak. Evet, ilk önce günler. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Şimdi aylar. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November ve December.
Evet, şimdi üçüncü alıştırmamız. Write the next day, month or season. Evet, verilen ay, gün, gün, ay veya mevsimden bir sonrasını yazacağız. May demiş mesela, June yazdık. Mayıs demiş, Haziran yazdık. Monday demiş, Salı diyeceğiz. Tuesday. August demiş, September, Spring, Summer, November, December, Friday, Saturday, Sunday, Monday demiş. March, April, January, February, Autumn, Winter, sonbahardan sonra kış, Wednesday, Thursday ve June'dan sonra da July, Temmuz geliyor. Evet, şimdi arkadaşlar sırada sıralama rakamları, sayılarımız var. Sıra sayıları diyoruz biz buna. Ve arkadaşlar tarihleri söylemeyi öğreneceğiz. Bu yüzden bu ordinal numbers dediğimiz sıra sayıları arkadaşlar çok önemli. Nedir sıra sayıları? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci derken kullandığımız yapılar. Evet, şimdi sol tarafta yazılışı var. Sağ tarafta okunuşu var arkadaşlar. Birinci derken first diyoruz. First. Bakın bunu nasıl yazıyoruz? Bir, son first'ün son iki tane harfini alıyorum. ST. Kısaltma yapıp en tepeye yazıyorum arkadaşlar. Küçük harflerle. First. Aynı şekilde second ND yazıyorum üstte son iki harfini. Third 3 RD yazıyorum. Fourth. Evet, 4'ten sonra artık TH yazıyoruz. Fourth, fifth, sixth, seventh, yedinci, eighth, sekizinci, ninth, dokuzuncu, tenth, onuncu, 11th, 11. 12th, 12. 13th, 13. 14th, 14. 15th, 15. 16th, 16. 17th, 17. 18th, 18. 19th, 19. 20th, 20.
Evet, 20'den sonra ne yapıyorduk? Başa dönüyorduk. Dikkat, 21st diyorum. Yine ST yazıyoruz 21'in üzerine. 22nd, 22. 23rd, 23. 30th, 30. Ve 31 tekrar başa döndük. 31st, 31. Şimdi arkadaşlar buna çok dikkat edelim. İngilizce'de tarihleri nasıl yazıyoruz? İngiliz İngilizcesinde arkadaşlar 10 Mart nasıl yazılıyor? 10 March şeklinde. Pardon, buradan gidiyorum. Evet, şu şekilde 10 Mart. 10 ve March yazıyoruz. 10th March da yazılabiliyor bazen. 10th March veya 10 March yazılıyor. Şimdi Amerikalılar arkadaşlar ilk önce ayı yazıyorlar, sonra günü yazıyorlar. Yani March 10 yazıyorlar. March 10. Tam tarih yazılacakken nokta veya slash yazıyoruz arkadaşlar. Bakın 3-10-2007 nasıl yazılmış? 3.10 3 Ekim 2007. 2007'de de arkadaşlar ilk 20 yazmaya gerek yok. 07 yeterlidir. Anlaşılıyor arkadaşlar. 2000'li 2007 olduğu bunun. Veya 3/10/07 şeklinde tam tarih yazılıyor. Özellikle resmi dokümanlarda böyle görüyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya dikkat edelim. What is the date today? Bugünün tarihi ne? Şimdi dikkat okunuşa. It is March the 10th veya it is the 10th of March. Arkadaşlar burada sıra sayısı kullanıyoruz ve sıra sayısının önünde de the imlecini muhakkak kullanmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü it is March the 10th day diye bir kelimemiz var söylemediğimiz burada. 10. günü. It is the 10th day of March. Burada day kelimesini söylemediğimiz için söylemiyoruz ama anlaşılıyor. Mart'ın 10. günü. Bu yüzden arkadaşlar the muhakkak sıra sayısının önüne getiriyoruz. İlk önce ay sonra gün olabilir. Veya eğer gün önce söyleyeceksek of March'la March'tan Mars'ın, Mart'ın derken of March diyoruz.
Evet, <laughs> şimdiye kadar İngilizce öğrettiğim herkes de maalesef arkadaşlar tarihlere geldiğimiz zaman herkes bir Türkçe'ye geçiyor. Ben bunu hiçbir zaman anlayamadım. Niye Türkçe'ye geçiyorlar? Çünkü öğretilmiyor arkadaşlar. İngilizce öğretmenleri de bilmiyor tarihlerin nasıl okunacağını. Arkadaşlar tarihleri ikiye böleceksiniz. İkiye böleceksiniz ve ilk iki harfi, sonra da ilk iki harfi okuyacaksınız. Eğer üç harf varsa arkadaşlar sondan bölmeye başlayacaksınız. Son iki harfle bir kalacak. Yani son iki, hep sondan başlayacağız. Sonra ilk iki böleceğiz. Eğer iki varsa, yani binli rakamlardaysa arkadaşlar 10 diyeceğiz, 11 diyeceğiz. Ama mesela 905 yılı derken 905 diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi 1995, bakın ne yapıyorum? 2 2 götürüyorum. 19, 19, 95, 95, 2'ye böldüm. Sondan gittim arkadaşlar. 395 deseydim 395 olacaktı. 395. Evet. 2006, 2000 yıllar nasıl okunur? 2006 and'i söylemeseniz de olur. 2006 deseniz de anlaşılıyor arkadaşlar. 2006. 2020 nasıl okunur? 2'ye bölebilirim yine. 2020 de diyebilirim. 2020 veya 2020 de diyebilirim. And'i okumasam da olur. 2020 desem de olur arkadaşlar. Şimdi 2022'ye ne deriz? 2022 deriz. Ama bu şekilde okumayın bence. Daha güzeli 2022 şeklinde 2022'yi de ifade edeceğiz. Evet, alıştırmalarımız var. Kelimeleri tamamlayınız diyor. Bir harfini boşluk bırakmış. Ninth, dokuzuncu, üçüncü, i eksik, third. Okunuşuna dikkat edin. Third. Bird gibi okunuyor arkadaşlar. 20th, 20th, 20. Beşinci, fifth. Birinci, first. Sekizinci diyeceğiz. Eighth. 16. 16th. 14. 14th. 13. 13th. İkinci, second.
Evet, answer the questions below, then practice saying the dates you wrote. Evet, karşımızda kalender var. Calendar, takvim demek. March, April. Evet arkadaşlar, orada Sunday'den başlıyor takvimler. Bizde pazartesinden başlar biliyorsunuz. Ama Amerika ve İngiltere'de Sunday'den başlıyor. Evet, 2 S var. Sunday, birinci S Sunday. Sondaki S ise Saturday arkadaşlar. Sunday, Monday, Tuesday diye başlıyoruz. March, April diyor. Mart ve Nisan'ı vermiş takvimimiz. What is the first Saturday in March? Mart ayının ilk cumartesi günü 3 arkadaşlar. Burada gördüğümüz 3. Nasıl ifade ediyoruz? İki şekilde. Ya March the 3rd ya da the 3rd of March diyorduk arkadaşlar. Evet, ben burada iki yerimiz fazla olmadığı için ikincisini yazacağım. The 3rd of March gibi yazacağım. The second Tuesday in April. Evet, Tuesday bulalım. 3, ikincisi 10. 10'muş arkadaşlar. The 10th of April veya April the 10th. The first Sunday in March. Mart ayındaki ilk Sunday 4'ü. The 4th of March. 4 Mart'a denk geliyor ilk Sunday. The third Tuesday in April. Üçüncü salı günü bakıyoruz hemen 17'siymiş. The 17th of April. 17 Nisan. The third Wednesday in March. Mart'taki üçüncü çarşamba. Bulduk. 21'e denk geliyor. The 21st of March. 5. The second Wednesday in April. Nisan'daki ikinci çarşamba 11'e geliyor. The 11th Of April. The first Friday in April. İlk pazar, ilk cuma pardon, 6'sına geliyor. The 6th of April. Mart'taki 5. Cumartesi günü. Cumartesi en sondakiydi. 3 en sondaki 31st diyeceğiz. The 31st of March. Mart'ın 31'i. Ve son the fourth Monday in April. Nisan'ın 4. pazartesi günü 1, 2, 3, 4, 23. 23'e geliyor arkadaşlar. Evet, yazalım. The 23rd of April. Evet. Arkadaşlar, hızlı bir şekilde okuyacağım. İki şekilde de okuyacağım. Evet, ilk kelimemiz neydi? Mart'ın 3'ü. March the 3rd, the 3rd of March. April the 10th veya the 10th of April. March the 4th veya the 4th of March. April the 17th, the 17th of April. March the 21st, the 21st of March. April the 11th, the 11th of April. April the 6th, the 6th of April. March the 31st, the 31st of March. April the 23rd, the 23rd of April şeklinde bunları ifade ettik. Evet, Mart'ın 3'ü, Nisan'ın 10'u, Mart'ın 4'ü, Nisan'ın 17'si, Mart'ın 21'i, Nisan'ın 11'i, Nisan'ın 6'sı, Mart'ın 31'i ve en son olarak da Nisan'ın 23'ü şeklinde bunları okuyarak anlayacağız arkadaşlar İngilizce'de. Evet, şimdi yılları ve ayları söylediğimiz gibi yazın diyor. The 6th of September. Yani Eylül'ün 6'sı, 6.9. İkinci rakam, birinci rakam gün, ikinci rakam arkadaşlar ay. Bizde olduğu gibi, aynı Türkçe'de olduğu gibi. The 3rd of February.
Şubat'ın 3'ü 3.2, 4.7 Temmuz'un 4'ü. The 4th of July. 10 12 December'ın 10'u. The 10th of December. Ağustos'un 12'si. The 12th, bir dakika, 12th of August. Ocağın 15'i. The 15th of January. Evet. 2022, 2022. Burada aradaki and'i okumasanız da olur arkadaşlar. 2022. Evet, 21 Mayıs. The 21st of May. 30 November. The 30th of November. Kasım'ın 30'u. Nisan'ın 22'si. The 22nd of April. 2015, 2015. Bugünün günü. Evet, bugün 15 Temmuz arkadaşlar. The 15th of July. The date next Tuesday. Ayda şimdi şeye bakmam lazım. Önümüzdeki salı günün tarihi. Bakalım. Bakıyorum. 19'una geliyor. The 19th of July. Evet. Bu dersimiz de burada sona erdi arkadaşlar. İngilizce'deki günleri, ayları, yılları ve tarihleri nasıl ifade edeceğimizi öğrendik. Bir sonraki ders görüşmek üzere.